Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. İsim sıkı bir isim. Helal Gıda. Niye helal gıda? Oradan başlayalım lütfen.
Evet, e, gıda önemli bir şey. Yani insanın varlığını devam ettirebilmesi için dışarıdan aldığımız her şey gıdadır.
Hı hı.
İlaç dışında.
Evet.
Gıdanın helal gıda tanımı Türkiye için belki yeni olabilir ama e, yurt dışında yaşayan ya da kısa süreli yurt dışına gidip gelenler ilk karşılaştıkları problemdir bu mesele. Herkes şimdi ben ne yiyeceğim, ne yemeliyim der.
Hı hı.
E, uzun yıllar önce bin dokuz yüz kırklardan itibaren e, özellikle Endonezya, Malezya bölgesi gıdaların muhteviyatıyla ilgilenmiş, kendi insanına, e, kendi anlayışları içinde helali yedirmeyi bir görev, sosyal sorumluluk projesi olarak kabul etmiş. E, bizde e, yeni, niye? Çünkü biz, e, bizim toplumumuz yediğine gerçekten dikkat eder.
Hı hı.
Biz,
Gerçi burada mı acaba diyesim geliyor. Bazen dikkat etmediğimizi de düşünmekteyim ben.
e, ben o konuda biraz hüsniyet sahibiyim. Çünkü e, eskiler, nenelerimiz, dedelerimiz, büyük anneler bunlar gıda konusunda e, gerçekten iyi niyetlidir.
Öyle mi?
E, onların pişirdikleri ne varsa kalitelidir, güvenlidir ve de helaldir. Ama geldiğimiz noktada bir iki sıkıntı var. O da nedir? E, batıya yakın olunca e, hızlı üretme, e, çabucak tüketme, sonra bunları e, pazara sürdüğümüzde uzun uzun süre rafta kalması e, telaşından dolayı kıvam arttırıcılar, tatlandırıcılar, renklendiriciler, koruyucular, yeni tanıdığımız yeni bazı şeyler gıda olmadığı halde gıdanın içine girmeye başladı. İşte o noktada gıda güvenliği batıda e, ciddi irdelenmeye, güvenli gıdayı nasıl elde edebiliriz'i sorgulamaya başladılar. Gıda güvenliği içinde Batı şimdiye kadar standartları belirleyen konumdaydı.
Hı.
Neden? E, çünkü I S O standardı var. İşte yirmi iki bin Hasip eski ismiyle. E, gıdaların nasıl üretileceğini bize empoze ediyordu, bildiriyordu. Ama bunun bir üzerinde Codex Alimentarius diye Birleşmiş Milletler çatı, çatısı altında bir kuruluş var. Dünyada bütün yediğimiz, içtiğimiz, üretilen ne varsa bunların formülatını hazırlayan bir kuruluş. Dev bir türöz.
Ama bunun altında da her ülkenin gıda kodeksleri var.
Evet.
Bizim Türk Gıda Kodeksi dediğimiz zaman anlayacağımız şey, e, Codex Alimentarius'a zıt olmayan, onlardan alınan formüllerle bize uygun hukuki altyapı hazırlanmış ve üretilmiş gıda.
Hı hı.
Yani artık gıda e, insanlar gibi seyahat ediyor. Biz buradan gıdayı e, bildiğiniz gibi yaz döneminde yaşadık. E, Sovyetler Birliği'ne, daha doğrusu Rusya Federasyonu'na, e, Batı'ya e, her türlü gıdayı ihraç ettik. Bazen de e, iş kazası denilebilecek gıdamız geri geldi.
Hı hı.
İşte biz orada durmalıyız. Yani devlete ait görevler var. E, devletin yapması gereken işlerin yanında e, sivil örgütlerin, sivil inisiyatifin de yapması gereken çalışmalar var.
Özellikle bunlar çok daha önemli bugün bu programda anlatılması açısından. Neden? Çünkü e, sivil toplum örgütlerini oluşturan insanların bu anlamda nelere dikkat edeceğini ben çok merak ediyorum. Nelere dikkat etmeliyiz Ahmet Bey?
Nelere dikkat etmeliyiz? Aslında bizim, şimdi bu soruyu bir akademisyene sorsanız, bana değil de size sayfalarca bir konuyu anlatabilir. Ama ben ondan daha önemli bir şey, üretici niye dikkat etmeli ki?
Tüketici ona göre kontrol etsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki üretici neye dikkat etmeli?
Teşekkür ederim. İşimi kolaylaştırdınız.
Öyle mi? Ben teşekkür ediyorum.
Üretici bir, asla hilenin yanından geçmemeli. Yani biz bir ürünü alacağımız zaman tamam ambalajına bakalım, gramajına bakalım ama üreten e, üreticimiz hileli gıda üretmişse biz gıda konusunda herkesi bilinçlendirme, bu seviyeye getirme imkanında değiliz. Hiç kimse de gıda mühendisi olmak zorunda değil. Olsa da bunları ayırma imkanı olmayabilir. Bir, e, üretici hileden sakınmalı. Bu çok önemli. İki, zararlı katkı maddelerini asla kullanmamalı. Nereden bilecek? Codex Alimentarius, yine oraya atıf yapayım. Arkasından bizim e, Tarım Bakanlığı'nın mevzuatı çok açıktır. Şu malzemeler kanser yapar denmişse, Dünya Sağlık Teşkilatı, Dünya Tarım Teşkilatı ve bizim Tarım Bakanlığımız mevzuatında şu malzeme insan gıdası değildir denmişse, üreticimize buradan istirham ediyorum. Asla bunu insan yiyeceği olarak ambalajlayıp böyle lüks ambalaj içinde bizi kandırmasınlar. Bu çok önemli. Bir, hile olmamalı. İki, zararlılardan arınmış bir malzemeyle biz karşılaşmalıyız. Bu üretici,
Ama gün geçmiyor ki reklamlarda beynimize ateş edilmesin. Yani her gün o tür gıdalar bize albeniyle sunuluyor ve deniyor ki işte bunları tüketin.
Elbette ki e, eğer bir işin ucunda para varsa, yani kazanma meselesi varsa e, orada rekabet vardır. Rekabet varsa gıdada rekabet nerede olabilir? En kolay, en ucuz üretip en uzun süre saklayabilme tekniği.
Hı hı.
Şimdi o zaman koruyucular diye bir malzeme karşımıza çıkıyor. Yani bir ürünün, e, benim evimdeki yoğurt, babaannemin yaptığı yoğurt bir hafta içinde, üç gün içinde ekşiyordu ide. Şimdi e, yirmi gün, yirmi beş gün, bir ay yoğurda bir şey olmuyorsa biz sorgulamalıyız. Şimdi tüketici ayağına geçtik.
Evet.
Yani ne oldu da yoğurtlar sütün kaynağı mı değişti? Yo, aynı bağışlayın inekten alıyoruz, aynı koyundan alıyoruz ama e, uzun süre saklanabiliyor. Niçin? Çünkü pazar payı, eğer kim uzun süre ürününü rafta tutabilirse pazar payı onundur. Böyle bir anlayış var. Ama bundan daha önemli tüketici ayağında e, insanımız kendi farkındalığını oluşturmak zorunda. Yani ben şunu kullanmayacağım. Zaten sivil kuruluşların, hani deriz ya demokrasi halkın kendi kendini yönetmesi. Asıl yönetim budur. Siyasi bölümü ayrı. Yani biz bir gıdayı, bir ürünü rafta ya sürekli hale getiririz, sürekli talep etmekle, ya da hemen onun piyasadan kalkmasını sağlayabiliriz. Tercih hakkımızı kullanırız.
Hı hı.
Dünyada en büyük güç çok böyle naif bir güçtür ama vatandaşın tercih kullanma gücüdür.
Ama tabii bu tercih kullanma gücü de aslında ucu açık. Neden açık? Eğer vatandaş bilinçliyse tercihlerini doğru yapacaktır. Ama az önce söylediğim gibi bizim beynimize sürekli olumsuz şeyler ateş edilerek enjekte edilirse o zaman o bilincinde ne olacağı tartışma konusudur. O yüzden de bilinç oluştuktan sonra belki vatandaş o şekilde yönlendirebilir size.
Teşekkür ediyorum.
Sizin merak ettiğiniz bir şey var mı? Özellikle gıdalar konusunda Ahmet Bey'e yönlendireceğiniz bir soru var mı?
Ee, yönlendirmek değil de mesela ben e, iki tane çocuğum var. Ben her gün günlük yoğurt yapıyordum. Ee, evde yap, yani gelen sütçüden aldığım yoğurtla, pastörize sütle de değil.
Hı hı.
Ama e, eşim de çocuklarım da hazır olanı tercih ediyorlar. Ne kadar siz onu oturtmaya çalışsanız da e, onu oturtamıyorsunuz. Çünkü o çok daha lezzetli geliyor. Onun bir özelliği var mı? Biz de ondan koyalım mı acaba içine?
Katkı maddesinin çok olması değil mi Ahmet Bey?
Şimdi e, üretim aşamalarında farklı teknikler kullanılıyor olabilir.
Hı hı.
Her e, firmanın farklı bir uygulaması olabilir. Ama e, hanımefendinin e, sokaktan almadığını düşündüm sütçü deyince. Çünkü e, dışarıdan
Öyle diyorlar ama sokak yoğurtlu sütü diyorlar ya.
Ama köyden aldım. Yani Bursa'da değil de köyden aldım.
e,
O da mı değil?
Köyde.
şimdi ben ifadeleri kullanırken e, tabii burada yalnızım, çekiniyorum bir de.
Neden korkmayın?
E, herkes bir şey söyleyecek diye.
Ben sakin olun, korkmayın. Söylemez kimse. Ben buradayım.
E,
<laughs>
e, sütçü arkadaşlarımız alınabilirler ama şu bir gerçek. E, dünyada uygulamalar, gıda, iyi gıda uygulamaları dünyada nasılsa bugün veya yarın öyle olmak zorundayız. Ya kendi isteğimizle bu işi yapacağız, en iyi gıdayı kendi insanımıza sunacağız, bu işin birinci şıkkı. Veya biz başaramadığımız için, beceremediğimiz için bir başkaları gelip iyi gıda uygulamalarıyla piyasayı ele geçirecek. Bunun başka bir yolu yok. Dünya bu hale geldi. Ee, canlıdan alınan, bağışlayın, hayvandan alınan e, süt e, uygun şartlarda alınıp alınmadığı önemli. Bir o kadar size gelmeden önceki aşamaları da önemli. E, o hayvanın daha önce hangi antibiyotik kullanılmış, hangi hangi şekilde, ne şekilde beslenmiş, bunlar da önemli.
Hı hı.
Bulunduğu şartlar önemli. Yani e, hayvancılık zaten şu anda tartışma konusu olan bir mevzu. Oraya girersem yanlış anlaşılacak mevzular da olabilir. Oraya girmeden ben sadece şunu söyleyeyim. Ee, evet, kötü gıda uygulamaları vardır. Ama e, bizim sanayi tipi e, üretimi reddetmemizi gerektirmez. Çünkü dünya oraya gidiyor. Annemizin, babaannemizin ürettiği yoğurt damağımızda bir tad olarak kalmak zorunda. O bitti. E, veya çok iyi bildiğimiz, e, o canlıdan nasıl aldığı hijyen şartları uygunluğu çok iyi denetlenmiş sütü ancak alabilirsiniz.
Hı.
Yoksa herhangi bir yerden aldığımız süt e, bize zarar verebilir. Çünkü gıda alındığı gibi bize zararı e, belli olmayan, ortaya çıkmayan bir şeydir. Biz o, o akşam bağışlayın ishal olabiliriz ya da e, midemiz bir ekşime olabilir e, ya da başka bir şekilde basit gibi gelebilir. Bunların birikimi insanda, insan vücudunda yıkıma neden olur.
E, bir defa daha söyleyeyim. E, üreticinin hileli üretmesi e, gıdadaki raf ömrünü uzatırken bizim ömrümüzü kısaltıyor.
Aynen öyle. Raf ömrü uzadıkça ömrümüz.
Böyle bir böyle bir ters orantı var. Ben burada kısaca biz neden bu işe o, o bölüme bir
Evet, dernek ha- hangi amaçla kuruldu? Yani bütün bunları e, farkındalığını arttırabilmek amacıyla ne zaman kuruldu?
evet e, biz uzun yıllardır bir grup arkadaş, özellikle yurt dışına gidip gelenler, derdi olanlar, yurt dışında e, farklı gıdaları bulabilme imkanını görenler, Türkiye'de acaba e, devlet denetiminin dışında biz bir gıda üretim prosesi hazırlayabilir miyiz? Bunu takip edebilir miyiz? Bir marka oluşturabilir miyiz? Neden? Çünkü dünyada iki merkez var. E, bu sahada çalışan Endonezya var, bir de Malezya var. Bu iki ülke e, dünyada marka olmuşlar. Eğer biz helal gıda uygulamalarını bir marka haline getirip e, bizim üreticimizle tanıştırmaz isek, çok yakın bir zamanda Malezya ve Endonezya burada aynen Cenevre'den çıkıp I S O'nun Türkiye'de marka sattığı gibi e, işverenlere, üreticilere marka sattıklarını göreceksiniz.
Hı hı.
Halbuki dedik biz, yanlış olabilir, eksik olabilir, o bizim hata bize aittir. E, altı yüz yıl dünyaya hükmetmiş bir ülkenin çocukları, Osmanlı'nın torunları, yetmiş üç milyonluk dev bir ülke, kökleriyle yani maziye baktığımızda dünyayı etkilemiş, bugün de dünyayı her yönüyle etkileyebilecek pozisyonda iki yüz elli milyonluk Türk dünyasının karşısında, iki milyarlık İslam dünyasının ortasında hepsi gözünü dikmiş bize ne yapacak diye bakarken biz Endonezya'dan, Malezya'dan helal gıda markası alamayız. Ya bu konuda Türkiye'nin akademisyenini, bilim uzmanlarını, veteriner hekimlerini, ziraat mühendislerini, gıda mühendislerini bir araya getirelim, bir think tank yapalım. Bir şöyle fikir platformu oluşturalım, sonra bunu gerekirse resmiyete dökelim dedik.
Hı hı.
iki bin on Şubat ayında ilk defa esas ismimiz Dünya Helal ve Temiz Gıda Araştırma, Bilinçlendirme, Sertifikalandırma Birliği Derneği. Kısa adımızla tescilli Dünya Helal Gıda Birliği. Merkezimiz Bursa.
Hı hı.
İstanbul, Ankara, İzmir yirmi bir il bize bağlı olarak faaliyet gösterecek. Şu anda sekiz ilden teklif aldık. Arkadaşlar görüşüyor. Bir süreç bunlar. yüz altmış altı ülkeyi bizim partnerlerimiz diye tespit ettik. Yani dünya markası olduğunda biz yüz altmış altı ülkede Dünya Helal Gıda Birliği'nin logosunu göreceğiz. Bizim arkadaşlarımız denetleyecek. İlk defa İddialı bir şey ama doğru bu. İlk defa Türkiye'den çıkmış, Türkiye merkezli bir gıda güvenliği markası dünyada standart uygulayacak.
Evet.
Yani niyetimiz bu. Bir başka ülkeler gelip bizi standartize edip bizim üreticimizi siz böyle üretmeyin, şöyle üretin demeden biz doğrusu budur. Buna gücümüz yeter, buna aklımız erer. Bizim altyapımız buna uygundur demek suretiyle gıda güvenliğinde yeni bir marka oluşturduk. Türk Patent Enstitüsü'ne müracaat ettik, markamızı aldık. Ee, bunun yanında sesimizi duyurmak, bilgilendirmek için Helal Gıda isimli reklam olur mu bilmiyorum. Olursa yok.
Ürün mü? Yok, hayır. E, kitap değil mi? Şey, dergi.
E, tabii ki ilk sayımız, evet, Dünya Helal Gıda Birliği'nin e, Helal Gıda diye Türkiye'nin ilk e, dergisi şu anda sıcağı sıcağına matbaadan aldım.
Dergi. İlk sayınız. Hı hı.
Elimizde.
Evet. Görüntüledi arkadaşlarımız.
Evet, bu dergi e, ikinci sayımızdan itibaren e, hakemli bir dergi olacak.
Hı hı.
Yani bilimsel yazıların içinde barındığı, bilim adamlarının tartıştığı bir e, dergi olacak.
Şimdi helal gıda e, sıkı bir isim ama tabii burada da e, bazı sorular seyircilerimizin aklına gelebilir. E, özellikle kazanç konusunda e, helal olan kazanç hepimizin istediği bir şeydir. Müslümanlıkta bize öğretilendir bu. İşte ben çok iyi hatırlıyorum ki rahmetlik babamın siz siz olun haram lokma boğazınızdan geçmesin dediğini biliyorum. Ama bir diğer taraftan da şimdi burada kazanç konusunda da e, dengelerin alt üst olduğunu da görebiliyoruz. Helale en çok itibar ettiğini söyleyen gruplardan tutun da bunu hiç önemsemeyen gruplara kadar bu çok açık ve seçik ortada olan bir durum. Bununla ilgili derneğinizin planladıkları nelerdir?
Biz öncelikle e, bizim sahamız gıda.
Hı hı.
Yani biz gıdanın e, tarladan, tarım ve gıda güvenliği yönetim sistemiyiz biz zaten.
Evet.
Tarladan önce toprağın e, ürün alınabilecek halde olmasını tespit etmek istiyoruz.
Hı hı.
Elimize Türkiye'yi öncelikle alıp sonra da bize bağlı bulunan diğer ülkelerin şubelerinin topraklarını o ülkedeki arkadaşlar alacak ve ekilebilir alanlardaki e, önce bizim toprağımızı ıslah etmemiz gerekiyor. Yani toprakta problem varsa, kanserojen madde ihtiva eden bir topraktan güzel ürün almamız söz konusu değil.
Hı hı.
Atalarımız der ki kem aletle kemalat olmaz. Yani elimizdeki e, malzememiz eksik, kusurluysa buradan düzgün bir ürün elde edemeyiz. Bu bir. İki, toprak, su, tohum ve yem. Bizim hareket noktamız bu dördüdür.
Hı hı.
Yani toprak öncelikle ele alınmak zorunda. İki, su.
E, su içiyoruz. Şimdi sucular ben su dediğimde şöyle bir baktıklarını hissediyorum. Çünkü gerçekten suyun suyu çıkmış durumda. Suda ciddi tehlikeler var. E, bunu denetleyen Sağlık Bakanlığı'dır. Sağlık Bakanlığı'nın yetkilileriyle bizzat görüşüyoruz, tartışıyoruz, konuşuyoruz. Su konusunda e, özellikle evimize aldığımız su, çeşmeden de içmeyi bıraktık. E, bu konuda aman demek zorundayız. Su önemli.